Fiko, üstünü kirletmeden, terlemeden oyna, tamam mı?
Tamam.
İsmet aşkım, seni de yıkayalım mı? Köpük köpük yapalım mı seni de? Hadi gel bakalım. Hoppa. Aa Barış.
2 dakika arıyorum deyip aramayınca kalkıp geleyim dedim. Ne haber İsmet? <laughs>
Hadi girsene. Ya kusura bakma Barış ya. Termosifon bozuldu da sabah sabah öyle su ısıttım, çocukları yıkadım falan kafam dağıldı.
Tamam. Sakin ol. Hadi çıkalım.
Ya bugün bir şey yapamayız yani İsmet benle. Tülay'ın annesi geliyor, ona da bırakamam. Ya başka zaman yapsak olur mu?
Olmaz.
Nasıl olmaz?
Madem İsmetsiz çıkamıyoruz, biz de onu alıp gidelim.
Nasıl, hep birlikte mi?
Evet. Şöyle güzel bir tatlı yemeğe gidelim ha? Olur mu İsmet?
Olur.
Olur. Oh.
Bayağı hep birlikte gideceğiz yani.
Evet, hep birlikte gideceğiz.
O ses ne ya?
Yani çocuklardan gelmiştir.
Yok ya, ne çocuğu? İsmet var bir tek evde. Dur. Tut bir.
Allah.
Çekil çekil kenardan.
Dur dur. Sen bence İsmet'i al, oklavayı bana ver.
Ha.
Hı hı.
Dikkatli ol. Kiraz. Sen ne yapıyorsun burada ya? Ne zaman geldin?
Demin sen Fikret'i yıkarken.
İyi. Hadi Barış'la tatlı yemeğe gideceğiz. Üstünü başını giyin.
Hı hı, tamam.
İyi misin sen?
Çok iyiyim.
İyi. Hadi hazırlan.
Bak sana sessiz ol dedim. Duydular işte. Ah.
Ha İsmet Kiraz?
Ha, Fikri Beyciğim, birazdan kahveniz hazır.
Ellerinize sağlık Şeyma Hanımcığım. Şöyle kahvaltıdan sonra bir keyif yapalım değil mi ama? Ha?
Ne oluyor? Ne oluyor orada?
Şeyma Hanımcığım ne oluyor?
Ay bilmiyorum. Bir olay var galiba.
Gel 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 gel. Bizi şahit mahit yazarlar. Başımız derde girmesin. Gel gel.
Baksanıza polis falan var.
Hayatım, polisler geldi.
Yalvarırım yardım edin. Kızım yok orada da yalvarırım. Bulun onu.
Tamam hanımefendi, sakin olun. Neydi kızınızın adı? Kaç yaşlarında?
Seda. Seda Solmaz. 3,5 yaşında.
En son ne zaman gördünüz?
Yarım saat oldu olmadı buradaydı.
Bugün kızımın doğum günü. Bahçede eşimle birlikte onu kutlama hazırladık. O da arkadaşlarıyla beraber oynuyordu. Sonra birden kaşla göz arasında kayboldu.
Anlıyorum beyefendi. Üzerinde ne vardı acaba?
Pembe bir prenses kıyafeti vardı.
62-71 merkez.
Kızım falan diyor ama kızını mı kaçırmışlar?
Oh ya, oh ya. Ben de bizi basmaya geldiler sandım ha.
Ne?
Yani Şeyma Hanımcığım, yani bu memlekette her gün bir tane çocuk kaçırılıyor. Yani emniyet güçleri ne yapsın değil mi? Zavallı polis. Eğer sen çocuğuna sahip çıkmayacaksan değil mi?
Ya fidye için kaçırmış olmasınlar Fikri Bey. Ha fidye için.
Hep bu mahallede pide için ya. Kimin parası belki pide için çocuk kaçırsınlar.
Bu adamın 3 katlı apartmanı var. Zengin bu adam, zengin.
Ama Şeyma Hanımcığım niye bunu baştan söylemiyorsunuz ya? Komşuculuk öldü mü? Ben gidip yardım edeyim ya.
Fikri Bey size bir şey olmaz. Ay ne kadar insaniyetli bir adam.
Kiraz, çocuk kaçırmak ne ablacığım?
Kaçırdım işte.
Kaçırdım işte ne ya? Çocuk istiyorsan İsmet'le oyna işte. Çocuk kaçırmak ne demek? Delirdin mi sen?
Filiz. Kirazcığım niye böyle bir şey yaptın?
Çünkü babasıyla oynuyordu. Şakalaşıyorlardı. Babası onu kucağına alıyordu. Yanağından öpüyordu. Birlikte gülüyorlardı.
Ee?
Haksızlık abla.
Ne demek haksızlık ablacığım?
Her şey, her şey haksızlık.
Filiz. Çok acele çocuğu götürmemiz gerekiyor. Belki de ailesi fark etmemiştir.
Bu üstündeki İsmet'in kıyafetleri mi ya?
Evet.
Kendi kıyafeti nerede? Ay o ne?
Camdan içeri girerken eteğini yırttı. Eve gelince de kustu.
Ne yapacağız yani? Bunu yıkasak da kurumaz. O leke de çıkmaz zaten. Bir de yırtılmış. Böyle götüreceğiz çocuğu. Ne yapalım artık?
Böyle götüremeyiz. Böyle nasıl götürelim ya? Nasıl aldıysak öyle bırakmamız lazım. Yoksa şüphe çekeriz.
Ne yapacağız?
Ne yapacağız? Dur bakalım. Ha. Aynen. Şu ilerideki alışveriş merkezinde var bir mağazada. Yani oraya gidersek aynısından bulabiliriz.
Neyi?
Tamam hadi zaman kaybetmeden çıkalım.
Bu çocuğu ne yapacağız? Hii, gel tatlım benim gel. Hoppa. Neyse dur. Kiraz. Cama çıkma ablacığım tamam mı? Biri kapıyı çalarsa açma da. Ben geleceğim.
Bak. Ablam birazcık kızgın. Ama haklı. Ama halledeceğiz. Bu işin de içinden çıkacağız merak etme. Tamam mı? Takma kafaya. Evet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.